Annemiz geldi. Yavrularının yemeğini hazırladı. Nerede? Hadi al da götür yavrularını. Hadi al da götür kuzum hadi. Korkma korkma, al da götür hadi. İnşallah bu sefer bulacağım yuvanı senin. Ama. O da kuzum. Canını yerim senin ben. Gel. Gel. Merhaba. Gel. Gel. Gel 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 gel. Anam canını yerim. Canım benim canım canım. Heh, gel. Al hadi ya. Allah'a bulduk bu sefer. Gel al. Al bakayım. Al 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 al. Korkma korkma. Ay. Canım benim. Hani öbürleri nerede? Bir tane mi yavrum? Gel. Gel. Ay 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 ay. Anam anam korkma, bir şey yapmam ben. Canım benim. Canım benim, canım canım. Canım merhaba, günaydın, günaydın, merhabalar. Anam siz üç tane miydiniz? Aa, anne köpek. Ziyarete geldim. Şimdi bunlara bir yuva yeri ayarlayacağım burada. İnşallah. Hoş geldin, hoş geldin. Gel, gel, gel. Seninkini hazırladım. Gel kuzum, al bakayım. Acıktı mı yavruları? Hadi gözünü yedim. Hadi götür de yesin yavrular. Hadi. Hadi. Hadi al da götür. Hadi al da götür yesin yavrularım. Hadi. Gel, gel, gel. Gel bakayım. Acıktı mı yavrular? Hadi gözünü yedim. Hadi götür de yesin yavrular. Hadi. Hadi al da götür. Hadi al da götür yesin yavrular. Hadi. Hadi al da götür. Suyumu da getiriyorum ben. Hadi. Suyumu da getiriyorum ben. Hadi yürü. Hadi anne ben arkandayım, yürü.
Küçücük küçücükler de çok şükür büyüdüler. Kendilerini kurtardılar. Şimdi bir de bunlara yuva yapacağım buraya inşallah. Nasıl? Sen de lazımsın bunlara. Senin karnın tok olması lazım. Gel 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 getirdim, gelin getirdim gelin. Gelin bakayım, gelin gelin gelin. Anam, ben size suda getirdim, ben size suda getirdim bugün, bakayım gelin. Ekmeklerinizi de getirdim. Al. Olur olur seni. Olur olur. Hadi bak. Al al. Anneniz nerede? Anneniz aldı git benim ben poşeti. Gel.
Söyle abi.
Her gün gelir lokantadan yemeğini alır. Poşette ağzını bağlar önüne koyarız. Yavrularına getirir. Poşetini önüne bırakır, yavrularını besler. Üç tane yavrusu var. Küçücük küçücükler de çok şükür büyüdüler. Kendilerini kurtardılar da. Sen ekmeğini korkma korkma. Onlara kimse zarar veremez. Canım değil mi?
Sen de çok Şakir abi.
Kimse size zarar veremez. Tamam mı? Korkma, hiçbir şey olmaz. Ben bakarım size, tamam mı? Bir de size yuva yaptığımız zaman olay tamamdır. Güzel bir kulübe size.
İstiyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu hayvanlar biz insanoğullarına muhtaç. Hele de bir de anne oluncuk iş daha bir başka boyutlara gidiyor. Her gün yemeğini hazırlıyorum. Poşete koyuyorum anneye. Saatini kekitmez. Aynı saatte gelir. Yavrularının kısmetini alır bizden. Buraya kadar getirir, yavrularının önüne koyar. Yavrular yemeden de kendisi yemez. Günlük dörtte gelir. Biz hazırlarız. Ekmektir, ettir, ne varsa elimizde çıkanlardan. Saat dörtte geldiği zaman kapının önünde bekler. Poşetine götürür, önüne koyarız. O da alır götürür evine. Yavrularına verir.
Bakın ne
Evet. E, anne ile birlikte üç yavrusu var. E, yaklaşık üç üç buçuk aydır besliyorum. Hayvanların suyunu, ekmeğini, artık ne çıkarsa torluyoruz, topluyorum, önüne koyuyorum. Kendisi getiriyor, yediriyor burada yavrularına. Şimdi e, Yozgat'ın kışını bilirsiniz. Gayet sert geçer. O yüzden bunlara yuva yapacağım inşallah. E, küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Küçük bir kulübe yapıp bunları e, soğuktan koruma amaçlı bir şeyler yapacağım.
Şimdi e, bunlar Allah'ın yaratmış olduğu sessiz ve ağzı dilsiz kullar. Bize muhtaçlar. Biz bunlara e, bakmak zorundayız. Onlara sahip çıkmak zorundayız. Çünkü onlar da bir can, o da bir anne ve onlar da bir yavru. Bakıma muhtaçlar. Bakmak zorundayız insan olarak onlara. Sahip çıkmak zorundayız.
İmkanı.
İşte imkanımız el verdiğince e, bakacağım. Bir kulübe yapacağım inşallah onlara. Kısmet dur bakalım. Yarın bir gün bir kulübe yapacağım. Al sen de. Al, al annesi. Gel, gel sen de ye. Gel sen de karnını doyur. Hadi.